Arkadaşlar merhaba. Bugün oğlumla size kitap anlatacağız. Elimizde e, aktivite kitabı yaptık. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Sen burada arabanla oynayabilirsin. Tamam mı bir tanem, gülme. Arkadaşlar Mickey Mouse'lu bir kitap yaptım. Çok sevindi. Evet. Gördüğünüz gibi bandanam, oğlumun üzerindeki kıyafeti, her şeyimiz Mickey Mouse. Mickey Mouse'u çok seviyoruz. Burada biraz karışıklık <laughs> olmuş renklerde. Ee, gel. Tabii benim oğlum henüz çok küçük. Bunu oynayabilecek yaşta değil ama ben dediğim gibi evde bunu dört günde yaptım. Elimle diktiğim için. Buradaki ilk baş kitaplığımız, kitabımızın başında eşleştirme var. Bunlar çıt çıtlıdır. Bu arada önce kitabımın ne kadara mal ettiğimi anlatacağım. Ee, keçeyi toplu halde yedi liraya aldım. Mickey Mouse bunlar tane satılıyor bir lira. Ee, bunların altındaki cırt cırtı iki liraya aldım. Bunlar çıt çıtlı el göz koordinasyonu geliştirecek malzemeler aldım. O iki lira. Yapıştırıcı beş lira. Pul var. Ee, iki liraya aldım. Bir de gözler var etkinliğimin içerisinde göreceksiniz. Onu da iki liraya aldım. Toplamda yirmi altı liraya, internette yüz elli liraya satılan kitabı ben kendim bu fiyata mal ettim. Evet, burada renk eşleştirme var. Yapalım birlikte. Benim çekecek aletim olmadığı için otur anneciğim. Mesela moru mora. Bu neymiş? Beyaz, kırmızı yapmışız burayı. Çıkartalım bunun hepsini. Beyazı, ay yanlış yaptım. Beyazı beyaza. Kırmızıyı kırmızıya. Sarıyı sarıya. Pembeyi pembeye. Sen de mi YouTuber olacaksın? Evet, bakın. Hem çocuk e, bunlarla oynuyor, renk eşleştirmesi yapıyor. Kitabımızın baş kısmı da çok tatlı, çok sevimli oldu. Çok seviyorum. Evet, ikinci sayfamızda her şey böyle balık yaptım. Yeşil renkli pullu böyle. Geceleri bu tavana böyle ışık falan sıçıyor. Gözlü bir balık dokunuyor burada sadece. Burada bir insan figürü yaptım. Evet. Burada da yine çocuk saçta böyle kendisi. Bunların hepsini çıkartalım. Bu tabii bunu ilerleyen zamanlarda yapacak. Böyle size örnek, kulakları vesaire hepsi çıkıyor. Gözleri yapıştırıyor. Kaşığı yapıştırıyor. Evet. Saçını yapıştırıyor. Bebeğimiz, dur bir tane. Bebeğimiz oluştu. Daha sonra ne yapıyor? Macunumuz ve e, fırçamız var. Bunu böyle sıkıyor. Evet.
Bu şekilde fırçalıyor. Bu da böyle bir etkinliğimiz. Hem bunları e, diktim, ekstra yapıştırdım. Kenarlarını diktim. Evet, bu sayfada neler yapmışız? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerini anlattım. Ee, ilkbaharda ne olur? Ağaçlarımızda çiçek olur. Burada bir böyle bütün hepsini bunun içerisine koyacağız. Ya çekecek aletim olsa daha rahatlıkla anlatacağım size. Bunlar böyle çıkıyor. Böyle cırt cırtlı yapıştırıyor çocuk. Daha sonra bakın burada hava durumları var. Bütün hava durumları çıkıyor burada. Mesela e, sonbaharda az güneş açar. Gel bir tane. Burada beyaz bulut yapmışım kış mevsiminde. İlkbaharda yağmur ve güneş olur. Gel. Gel anneciğim. Hoppala. Evet. Daha sonra e, mesela yazın meyvelerimiz olur. Elmalar. Bunları çıkartıp sepetine toplayıp tekrar eliyle hepsini çıkartırım mesela. Yazın ne olur? Güneş de çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet. Bunları çıkartıp yapıştırır. Bunun sesini kısalım. Biraz daha kısalım. Mesajları. Hı. Burada e, kardan adamımız var. Kardan adamımız da çırt çırtlı böyle. Dur anneciğim. Bunları böyle hem çocuk kendisi kardan adam yapmış olur. <laughs> Bir rahat bırak beni. Gel seni arabana bindireyim. Kardan adam havuçlu. Ee, mesela sonbaharda yapraklar sararır. Bunlar da cırt cırtlı. Çocuk kendisi e, kışın kar yağar. Kar taneleri. Gel bir tane. Gel arabamıza binelim. Hop böyle. <laughs> Dur dur dur. Sen onunla oyna. Evet, bu sayfamızı da bitirdik. Daha sonra burada bir boncuklarımız var. Bunu da yine çok sağlam yaptım. Nasıl yaptım? Bu benim kolyem de kullanmadığım bir kolyeydi. Gerçekten ipi sağlam ve ben bunu iki kere alttan geçirdim, bağladım vesaire vesaire. Bayağı bu kopmasın diye. Çünkü çekecek vesaire sıkıntı yaşamasın. Burada rakamlar var. bir, bir, iki. Ne? Fotoğraf çekmiyorum. iki, bir, iki, üç. Bu şekilde saymayı rakamlar var. Öğreteceğiz ilerleyen zamanlarda. Burada çocuğun e, düğme iliklemeyi öğrenmesi için eşleştirme var. Ve sevimli böyle güler yüzlü düğmelerimiz var. Çocuk bunu kendisi bu şekilde eliyle yaparak Mesela kahverengiyi kahverengiye, pembeyi pembeye. Dur bir tanem düşersin. Sarıyı sarıya eşleştirme yapacak. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olacak. Tabii ilerleyen zamanlarda, şu an henüz çok küçük. En çok seveceği sayfası bu olacak. Şimdi bununla oynayabilir. Ama bunu en son anlatacağım size. Çünkü bunu biraz uzun. En son anlatayım. Burada bu sayfamı göstereceğim size. Bu sayfamda hava, kara, deniz yollarını anlattım. Yine bunlar cırt cırtlıdır. Mesela bütün hepsini çıkartıp diyoruz ki bu hangi nerede olur anneciğim? Karayolda. Bu bunu buraya cırtlıyor. Bu nerede olur? <laughs> Düştü. Düşeceksin, dikkat et. Heh, bundan oyna o zaman. Tamam. Ee, denizde ne olur? Bu olur. Cırt cırtlı. Cırt cırtını çıkartıyoruz. Çocuk gemiyi denizin üzerine yapıyor. Ee, en son sayfamda da sadece kalan keçelerimle meyveler yaptım. Üzüm, karpuz, elma. Bunun hepsi el emeğidir arkadaşlar. Kendim çizip kesip kendim yapıyorum. Size bu sayfayı, Tuna'nın en çok seveceği sayfayı göstereceğim. Evet, evimizi açıyoruz. Burada merak duygusu e, oluşacak. Kapı, pencere vesaire. Evin içinde neler varmış bakalım. Evet, renkli renkli arkadaşlar var. Parmak kuklalar. Bunları e, renk renk kendim parmağıma takıyorum. Evet. Mesela yeşil yüzük parmağıma taktım. Yeşil yüzüğümü de göstereyim bu arada. Ee, çok seviyorum yeşili. Gel Tuna. Yeşil. Bunu baş parmağımıza takalım. Çocuğa bununla şarkılar söyleyeceğim. Bazı parmakları da dar yapmışım. Bunu şunu yapalım. Aa, bir tane kuklamız nerede? Tunacığım nerede kuklamız? Aa, kuklamız yok. Hı, var burada ama hangisi eksik? Mavi eksik. Sen almışsın onu. Ver onu bana. Bu yemelik değil. Gel. Gel gel. Oturalım, sana şarkı söyleyeyim, izleyelim gel. Otur. Bak bu e, beş tane parmağımıza bu şekilde sevimli. Sana şarkı söyleyeceğim. Bak oraya bakabilirsin. Sevimli parmaklarımız var. Gel. Otur anneciğim, sana şarkı söyleyeceğim.
Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç? Sen gözüküyor musun? Parmak kaç? İşaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç? Parmak kaç? Orta parmağım, orta parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç? Parmak kaç? Bu da düştü. Bir saniye. Yüzük parmağım, <laughs> yüzük parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç? Parmak kaç? Sonra serçe parmağım, serçe parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç? Parmak kaç? Sevdin mi? Bu parmaklardan seni yemek istiyorum. Sevdin mi bunları? <laughs> Sevdin mi? Evet. Tuna şu an sadece en çok bunu sevdi. Çünkü daha diğerlerine çok küçük. Bunu sayfayı sürekli bunu açacak galiba, annemle birlikte oynayalım diye. Genelde e, benle oynayacağı kitap bunlar olacak. Etkinlikler olacak. Babasıyla da araba falan e, sürebilir. Bakın şimdi bir tane verelim. Ne yapacak acaba kitabı? Bakın izleyin. Sadece ağzınız. Buyur. Evet. <laughs> Kopartacak sadece şu an bakın. Ne yapıyorsun? Bunlar ne? Anne ne yapmış sana? Yani şimdi çok küçük ama ilerleyen zamanlarda bunu ben anlatacağım, ona anlayacak. Çok eğitici bir kitap oldu. İnternette yüz elli liraya vereceğimiz kitabı sadece kaç lira? yirmi altı liraya mal ettik. Değil mi? Çok güzel. Evet, çok mu güzel? El salla. Kitabımız çok mu güzel? <laughs>